Merhaba arkadaşlar, bugün ne işleyeceğiz? dokuzuncu sınıf birinci ünite doğal sistemler, konumuz ise harita çeşitleri. Arkadaşlar haritalar, kullanım amacına göre haritalar ve ölçeklerine göre haritalar olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Kullanım amacına göre haritalar genel ve tematik, diğer ismiyle özel haritalar olmak üzere ikiye ayrılır. Arkadaşlar genel haritalar, haritası çizilen bölgedeki doğal ve beşeri unsurlarla ilgili genel bilgiler veren haritalardır. Ülkelerin başka ülkelerle sınırlarının gösterildiği siyasi haritalar, ülkelerin kendi içindeki illeri, bölgeleri ve eyaletleri gösteren idari haritalar ve yeryüzü şekillerinin fiziki görünümlerini gösteren fiziki haritalar genel haritalara örnek verilebilir. Ayrıca topografya ve atlas haritaları da genel haritalardandır. Tematik haritalar yani özel haritaları ise özel bir kullanım amacına uygun olarak hazırlanmış haritalardır. Genel haritaların üzerine gerekli bilgilerin işaretlenmesiyle tematik haritalar oluşturulur. Genel haritalarda lokasyon ön plana çıkarken tematik haritalar belirli bir konuya odaklı olarak çizilir. Tematik haritaları genel haritalardan ayıran en önemli fark, tematik haritaların belli bir konuya odaklı olarak çizilmeleridir. Jeoloji, jeomorfoloji, meteoroloji, orman, toprak, iklim, trafik, turizm, maden haritaları bu türdendir. Ölçeklerine göre haritalar. Arkadaşlar ölçeklerine göre haritalar, büyük ölçekli haritalar, orta ölçekli haritalar ve küçük ölçekli haritalar olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Büyük ölçekli haritalar, ölçeği bir bölü iki yüz binden daha büyük ölçekli haritalardır. Orta ölçekli haritalar, ölçeği bir bölü iki yüz bin ile bir bölü beş yüz bin arası ölçekli haritalardır. Küçük ölçekli haritalar ise ölçeği bir bölü beş yüz binden daha küçük ölçekli haritalardır. Büyük ölçekli haritalar. Arkadaşlar planlar ölçeği bir bölü yirmi bine kadar olan haritalardır. Şehir imar planları ile kadastro haritaları bu türdendir. Topografya haritaları, büyük ölçekli haritaların önemli bir bölümünü oluşturan topografya haritalarının ölçeği bir bölü yirmi bin ile bir bölü iki yüz bin arasındadır. Jeolojik, morfolojik, topografik haritaları ile ulaşım haritaları bu türdendir.
Arkadaşlar büyük ölçekli haritalar ile küçük ölçekli haritaların kıyaslamasını yapalım. Büyük ölçekli haritalar ölçek değeri bir bölü iki yüz binden büyüktür. Küçük ölçekli haritalar ise ölçek değeri bir bölü beş yüz binden küçüktür. Büyük ölçekli haritaların ölçek paydası küçüktür. Küçük ölçekli haritaların ölçek paydası büyüktür. Büyük ölçekli haritalarda küçültme oranı azdır. Küçük ölçekli haritalarda küçültme oranı fazladır. Büyük ölçekli haritalarda ayrıntı fazladır. Küçük ölçekli haritalarda ayrıntı azdır. Büyük ölçekli haritalarda hata oranı azdır. Küçük ölçekli haritalarda hata oranı fazladır. Büyük ölçekli haritalar dar alanları gösterir. Küçük ölçekli haritalar geniş alanları gösterir. Büyük ölçekli haritalar düzlem üzerinde daha geniş yer kaplar. Küçük ölçekli haritalar düzlem üzerinde daha az yer kaplar. Büyük ölçekli haritalarda izohipsler arası yükselti farkı azdır. Küçük ölçekli haritalarda izohipsler arası yükselti farkı fazladır. Ölçek ve gösterilen alan arasındaki ilişkiye bakacak olursak. Arkadaşlar haritalarda kullanılan ölçek değiştikçe ayrıntıyı gösterme gücü de değişir. Bir bölgeyi bütünüyle görebilmek için araçla gökyüzüne yükselmek gerekir. Ancak yükseldikçe görülebilen alan büyürken ayrıntılar azalır ve harita çiziminde kullanılan küçültme oranı artar. Arkadaşlar bakalım. Bakın yükseldikçe görülebilen alan büyürken ayrıntı ne yapmış arkadaşlar? Azalmış. Ve harita çiziminde kullanılan küçültme oranı ne yapmış arkadaşlar? Artmış. Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.